Koş, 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 koş kızım gel. Gel. Gel Boncuk gel. Gel. Gel, su koymuşlar buraya, gel. Gel mama versin. Gel. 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 Bak su var burada, su. Su da var. Gel. Boncuk. Boncuk güzel kedim. Gel al. Al Boncuk. Al. Aha güzel surat da geldi. Gel güzel surat. Al. Al. Sana demin mama veren vardı herhalde, ondan yemiyorsun. Bu böyle hep aynı numara. Hadi mırlamayı kes, ye. Onlar dandik mama, bu problem. Sana iyi mama veriyoruz. Bak aralarında onlar var. Hadi kısır mama bunlar. Boncuk fırında mı çalıştın yine sen? Kafan beyaz. Un çuvalına mı girdin? Ne yaptın? Kafanı bembeyaz yapmışsın. Hı? Un çuvalında mı çalışıyorsun Boncuk? Hı? Un çuvalında mı çalışıyorsun? Ne öyle kafan bembeyaz? Un çuvalına mı giriyorsun oğlum? He? Çuvala mı girdin? Un çuvalına mı girdin? Güzel surat, niye yemiyorsun? Güzel surat. Hadi yiyin bakalım. Yemeyenin malını yerler işte böyle. Haberin olsun.